Ha, çok, çok teşekkür ediyorum Tuğba Hocam. Ee, Bismillahirrahmanirrahim. Değerli katılımcılarımız, hoş geldiniz. Ee, ben Deniz. Bugün e, Uluslararası Hukuk ve İslam Birliği bağlamında Gazze soykırımını e, ele alacağım. Gazze'den İslam ülkeleri e, Müşterek Savunma Paktı'na e, başlığıyla. E, ilk olarak e, ifade edeceğim husus uluslararası hukuk e, yani e, ve İslam Birliği'nden neden e, yani Gazze bağlamında e, bir savunma paktı gerekliliği e, olduğu ile ilgili. E, bu e, hani geldiğimiz noktada e, yani Gazze e, tecrübesinden e, görünen e, görünen e, kısımdan e, şu anda gelinen noktada bir çözüm e, sağlanamaması ve e, İslam ülkeleri açısından e, bu e, problemin e, bir yani reel bir çözüme kavuşturulamaması sebebiyle e, bu tür bir e, çalışma gerekliliğine dikkat çektim. E, uluslararası hukuk bağlamı e, üç, özellikle üç hususta e, yer, yani merkezde bulunmakta. Uluslararası insancıl hukuk, e, uluslararası insan hakları hukuku ve e, uluslararası savaş hukuku ve e, bununla birlikte meşru savaş e, bağlamı e, ön plana çıkmakta. Uluslararası insancıl hukuk e, özellikle silahlı çalışma, çatışmaların olumsuz insani sonuçlarını azaltmayı amaçlayan hukuki ilkeleri e, ifade etmekte. E, Cenevre Sözleşmeleri e, kapsamında e, yer almakta. E, yine insancıl hukuk e, ihlalleri de e, barışa karşı suçlar, insanlığa karşı suçlar, saldırı suçu ve savaş suçları ve soykırım e, başlıkları altında incelenmekte. Uluslararası insan hakları hukuku e, benzer şekilde e, insan haklarının e, hukukunu e, ifade edecek şekilde bir çerçeveye sahip. Uluslararası savaş hukuku da özellikle jus ad bellum, yani savaşa başvurma hukuku, jus in bello e, savaş içi hukuk e, ve jus post bellum savaş sonrası hukuk bağlamında ele alınmakta. E, bununla ilgili olarak e, ad hoc e, özel ve geçici e, ibaresini e, ifade etmekte olan ad hoc e, kelimesinden e, ad hoc mahkemeleri, e, örnek olarak da Yugoslavya Uluslararası Ceza Mahkemesi ve Ruanda Uluslararası Ceza Mahkemeleri e, gibi e, mahkemeler e, bulunmakta uluslararası hukuk bağlamında. Şimdi uluslararası sözleşmeler kapsamında e, hak ihlalleri e, nerelerde e, gerçekleşmekte? Öncelikle İsrail e, Cenevre Sözleşmesi'ni imzalamış bir ülkedir ve e, sözleşmeye aykırı hareket etmektedir. İsrail e, soykırım sözleşmesini imzalamıştır ve sözleşme karşısında sadece Filistin'e karşı değil, e, yani e, taraf olan tüm devletlere karşı sorumlu bulunmaktadır.
E, İsrail'in uluslararası savaş hukukunu ihlal et, etmekte olduğu zaten e, birçok e, savaş suçunu işlemekte olduğu e, delilleriyle e, mahkemelere de başvurmuş e, şekilde e, önümüzde bulunmaktadır. E, bu e, kapsamda İsrail'in e, sivillerin bombalanması, çocuk ve kadınların hedef alması, su, elektrik gibi temel insani altyapıların erişimin engellenmesi, hastanelerin işlevsiz hale getirilmesi gibi suçları işlemekte olduğu, yine savaş kapsamı, e, savaş suçu kapsamına giren fosfor bombası gibi mühimmatları kullanmakta olduğu e, yaygın bir şekilde if, e, ifade edilmekte. E, İsrail e, Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne e, taraf olmadığına dair e, beyanlarda bulunmakta olsa da e, e, suçların yani bu e, mahkemelere, Uluslararası Ceza Mahkemelerine taraf olan Filistin topraklarında işlenmesi sebebiyle e, yargı yetkisi dairesinde e, kalmaktadır. E, bununla alakalı olarak e, geçmiş tecrübelerde e, özellikle dört tane Nuremberg, e, dört tane Uluslararası Ceza Mahkemeleri kurulmuştur. Nuremberg Uluslararası Askeri Ceza Mahkemesi, Tokyo Uluslararası Askeri Ceza Mahkemesi, Yugoslavya Uluslararası Ceza Mahkemesi, Ruanda Uluslararası Ceza Mahkemesi. E, özellikle bunlar ad hoc mahkemeler olarak kurulmuş e, ve e, savaş suçları kapsamında işlenen suçlar e, bu mahkemelerce yargılanmıştır. E, burada e, özellikle e, bir Gazze Uluslararası e, Ceza Mahkemesi kurulması teklif edilmektedir. E, savaşın meşruiyeti bağlamında e, ele alınacak olursa, e, yıllardır işgalci bir pozisyonda olan İsrail'in meşru müdafaa çırkanlığı yapması uluslararası hukuk açısından bir anlam ifade etmemekte. E, meşru müdafaa e, temelindeki görüşleri e, bulunmakta İsrail'in. Bu noktada e, yasal savunma veya meşru savunma hakkı e, bağlamında e, yani bu kavram normalde uğranılan bir saldırı karşısında kişinin, kişinin kendisini veya bir, bir, bir başkasını koruması sırasında orantılı olacak şekilde, orantılı ifadesi çok önemli burada. Orantılı silah kullanmasını e, gerektirme, gerektirmekte e, olduğuna dair e, bilgi mevcut. E, savaşta kullanıldığı tespit edilen mesela fosfor bombaları gibi bir e, silah e, ve mühimmat, mühimmat altyapısının e, ve özellikle bunların sivil e, halkın evlerine inmesinin bir meşruiyeti bulunmamakta. İsrail'in gerçekleştirdiği saldırılar e, Gazze'de özellikle sivil halka ve dahi çocuklara karşı yoğunlaşmıştır. Mevcut durum soykırıma dönüşmüş bir durumdadır ve e, bu e, yani, yani hiçbir insani hukuk e, anlayışına göre meşru sayılabilecek noktada değildir. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi e, geldiğimiz noktada e, tıkanmış durumdadır. Bu soruna bir e, çözüm sağlayamamaktadır. İşlevselliğini yitirdiğini ifade edebiliriz. Uluslararası sistemin adalet üzere değil, bilhassa batılı devletlerin kendi akıbetlerinin devamlılığını sağlayabilmek üzere bir yapıyı benimsediğine e, şahitlik etmekteyiz. Bu noktada Birleşmiş Milletler'in Gazze meselesini e, çözemeyeceği de görünmekte. E, zira e, bilhassa e, beş e, daimi üyenin e, oylarının toplanması gerekmekte. Bu noktada Amerika'nın pozisyonu da e, gözümüzün önünde e, ve e, işlevselliğin e, tıkandığı noktada Gazze'de işlenen savaş suçlarının karar mercilerinin ancak yani Gazze Uluslararası Ceza Mahkemesi adı altında bir e, mahkeme kurulmak suretiyle gerçekleşebileceği görünmekte. Peki İslam ülkeleri açısından e, Filistin meselesi e, ne noktada? E, öncelikle e, Filistin başta Türkiye olmak üzere bölgedeki birçok Müslüman ve e, İslam devletinin e, ileri savunma hattı olarak ifade edilebilir ve e, Filistin'in düşmesi bölgede başta Türkiye olmak üzere birçok devletin hedef, hedef haline gelmesi anlamına gelmektedir. E, Müslüman devletlerden gücüne güç katacak kardeşlerinin tükenmesine göz yumanlar, onlar tükenip sıra kendilerine geldiği vakit yanında kendilerine destek verecek kardeşlerini de bulamayacaklardır. Düşman gücü değişmez ama kardeşlerin kaybedildiği an e, güç kırılmış olur. Sıra kendisine geldiği vakit ise destek verilmediği için kaybedilen kardeşlerin eksikliği sebebiyle zayıflık oluşacaktır. Düşman tek tek müttefikleri avlarken izleyen taraf olunursa vakti geldiğinde avlanma niyetine girdiklerinde izleyecek müttefikle kalmayacaktır. Burada özellikle Ali İmran Suresi yüz üçüncü ayeti bütün Müslümanlar için önemli olduğunu zaten şeysiz yani kabul, kabul ayettir. Hep birlikte Allah'ın ipine, Kur'an'a sımsıkı sarılın, parçalanıp bölünmeyin. Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Hani sizler birbirinize düşmanlar idiniz de o kalplerinizi birleştirmişti. İşte onun bu nimeti sayesinde kardeşler olmuştunuz. Yine siz bir ateş çukurunun tam kenarında idiniz de o sizi oradan kurtarmıştı. İşte Allah size ayetlerini böyle apaçık bildiriyor ki doğru yola eresiniz. Şimdi ben daha önce iki bin yirmi senesinde dördüncü Uluslararası ASSAM İslam Birliği Modeli Kongresi'nde kolektif savunma bağlamında İslam Birliği olarak bölgeler üstü kolektif savunma mimarisini teklif etmiştim. Yani mevcut durumda tüm ülkeler birleşemiyorsa ana ana konu, yani ana tema olarak yani varsayım şuydu. Madem ki tüm devletler toparlanamıyor, bir araya gelemiyor. Bu noktada mevcut devletler bir araya gelsin. Mevcutlar üzerinden bölgeler üstü bir e, savunma mimarisi kurulsun. E, bu tabii e, şu an üzerinden üç sene geçmiş e, bir çalışma ve e, haritada elbette değişiklikler olmuştur. Hani bir model olduğu için revize edilmesi gerekir. E, ama e, yani gelinen noktada e, bu e, yani bu savunma e, yani kolektif e, savunma mimarisinin gerekliliği tekrardan e, hani daha bir ön plana çıkmış durumda. E, ULUSLARARASI HUKUK ve İslam Birliği bağlamında Gazze soykırımı, e, yani neden e, Gazze'den e, tekrardan e, bu mesele ortaya çıktı? Çünkü e, Gazze tecrübesi bize gösterdi ki şu anda e, yani binlerce e, sivil, hatta e, çocuk ve kadınlara e, varacak şekilde e, insanlar ve dahi Müslümanlar e, Yani vefat ettiği halde bir çözüm getirilemiyor ve hala gözümüz önünde e, bu süreç devam ediyor. E, İsrail'in e, sivillere e, ve e, sivil altyapıları hedef almak suretiyle ve savaşta kullandığı mühimmatlarıyla meşru savaş bağlamını ilk zamanlardan itibaren kaybettiğini ifade edebiliriz. Bu noktada e, mevcut şartlarda ne, yapıl ne yapılabilir? E, Türk Devletler Teşkilatı'nın e, savunma gündeminde toplanması ve e, savunma işbirliğinin ötesine geçerek Türk Devletleri Teşkilatı Savunma Paktı e, imzalanması mümkündür. E, ben bunu teklif etmekteyim. E, yine başta Müslüman ve müttefik devletler arasında olacak şekilde kurulacak bir savunma paktına katılıma hazır devletlerce, hani e, az önceki modelin revize edilmiş halinde e, mümkün e, olan devletlerce e, İslam ülkeleri müşterek savunma paktının kurulması. E, yani belki bu şekilde isimlendirilebilir. E, bir bölgeler üstü bir e, savunma paktı kurulmasını yine teklif etmekteyim. E, Filistin e, Müslüman ve müttefik devletler arasında olacak e, olarak kurulacak e, savunma paktına ivedi dahil edilmeli ve kolektif savunmanın e, tesis e, edilmesi zaruret haline gelmiştir. E, bu noktada önderliği gösterecek e, yani tek devlet de şu an Türkiye görünmektedir. E, İslam sancaklarının bir bayrak yarışı olduğunu unutulmamalıdır. E, İslam ülkelerinin müşterek e, savunma paktına e, bir hususta sefer komutanlıkları e, olacak şekilde. E, burada üye ülkelerin ek sefer komutanlıklarını içeren müşterek bir ordunun temelini teşkil edilmesi gerekmektedir. E, pakta üye ülkeler e, coğrafya alanında kolordu komutanlıklarına ek olarak bir veya birkaç sefer komutanlıklarını hazır bulundurmalıdır. Sefer komutanlıkları gerektiğinde müşterek bir ordu altyapısının tesisi için hazır olmalıdır. Koordinasyon amaçlı pakt, komuta ve iletişim merkezleri kurulmalı. Çok dilli olunması sebebi ile iletişim standartları, merkezi irtibatları ve devamlı iletişimler tesis edilmelidir. Bu komuta merkezleri e, rutin müşterek tatbikatlar düzenlemeli ve her e, vakit hazır olunduğu dünyaya e, gösterilmelidir. Ben e, teşekkür ediyorum e, ve tüm katılımcılarımıza e, başarılar diliyorum. Tuğba Hocam.